Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ifşa videosu çekiyorum. Bu sefer de Betgram sitesinden bahsedeceğiz. Ve benim e, sevdiğim bir arkadaşım Hüseyin dolandırılmış. Hüseyin'cim sana buradan selamlar gönderiyorum ve öpücükler. Hadi bakalım başlayalım. Ee, Instagram'dan yazıştık arkadaşlar. Okuyorum hepsini, siz de görüyorsunuz zaten. Yatırım yapıp free spin alıp maksimum yatırım miktarının beş katı kazanç sağlayabilirsiniz dediler. Burası okey diyeceksiniz ama hiç de okey değil arkadaşlar. Çünkü burada bir şeyi saklamışlar. elli bin kazanca maksimum beş katı. Ama elli bin falan kimse demiyor değil mi? Geçerse. Her neyse. Arkadaşımız altı yüz T L yatırım yapmış ve on bin kazanmış. Sadece üç bin T L'sini ödemişler. Yani kendince elli bini söylemeyip kurala uyuyor gibi. Hı hı, uyuyorsun evet. Bakalım fotoğraf da göndermiş arkadaşlar. üç bin T L'sini ödemişler. Burası okey. Canlı desteğe bağlanmış. Çekimim neden iptal edildi diye sormuş. Free spin satın alımından dolayı yap, yatırımınızın maksimum beş katı kadar çekim sağlayabilirsiniz. Yine elli bini söylememiş arkadaşlar. Hüseyin Bey de söylemiş ki öyle bir kural yoktu bu zamana kadar. Yani böyle bir şey okumamış. Bu arada birazcık e, chatlerin yerleri karışık ama biz yine de <laughs> anlayabiliriz ne olduğunu. Uzun süredir oynuyorum, sizden öyle bir şeyle karşılaşmadım. Lütfen gerekli yerlerle konuşur musunuz? Demiş Hüseyin arkadaşımız. Yine aynı şeyi söylemiş ve adamı başından savmaya çalışmış. Sizler için yardımcı olabileceğim farklı bir konu var mıdır? Yani adamı siklemiyor. E ne olacak şimdi yazmış Hüseyin arkadaşımız. Devam ediyoruz. Üzeri bakiye silindikten sonra çekiminizi sağlayabilirsiniz. Yani yedi bini çektikten sonra üç bin, üç bini çekebilir demişler. Uzun yıllardır oynuyorum sizden, bana yapmayın bunu. Yazık olmuş gerçekten, bu kadar yıllara yazık olmuş. Bu arada arkadaşlar kısaca bir e, alıntı yapıyorum buraya. Geçen Elit Bahis sitesini ifşaladığımda bana bir sürü kötü yorum yağdı. Yok işte sen kimden para alıyorsun da siteleri kötülüyorsun falan filan. Para aldığım yok. Para aldığım yok arkadaşlar. Ayrıca sizin o geri zekalı gereksiz yorumlarınızı takmıyorum, tamam mı? Yetmiyor, burada iyilik yapıyoruz. Siz görün bu sitelere bu kadar güvenmeyin diye. Yine kötüsü ben oluyorum. Canan Hanım dolandırılmış. Her şey ortada.
Her şey ortada yani. Ben mi dolandırdım? Bana niye kötü yorum yapıyorsunuz? Allah Allah. Sigortalarım arttı şimdi. Neyse devam edelim. Yine aynı şeyi sormuş. Yani yine başından savmaya e, bakmış Mehmet. Hüseyin arkadaşımız kardeşim bana yardımcı olmuyorsunuz şu anda demiş. Yani çünkü gerçekten <laughs> yardımcı olmuyorlar. Söylemiyor ki elli K kazanınca maksimum beş katı çekebilirsin diye. Baştan söylese hiç kimse oynamaz zaten. Öyle saçmalık mı olur? Kaç, kaç kazanırsa çeker ya. Ben Maldo'da bir K'dan yetmiş sekiz aldım. Adamlar bir günde ödedi. İşte güven bu kadar önemli arkadaşlar. Sakın sakın kötü yorum yazayım demeyin buraya. Gerçekten. Çünkü çok fena küfür ederim ha bu sefer. Sizlere yapılması gereken işlemi iletmiş bulunmaktayım. Farklı bir işleminiz yoksa sohbeti sonlandırmak durumundayım. Allah Allah. Allah Allah. Ben de diyorum ki daha önce yüz T L ile dört beş bin T L çektim. O zaman yoktu bu kural. Yeni mi geldi? Al işte. Al işte. Kara, kalan parayı cebe koydular çünkü. Free spin satın aynı şey yazmışlar. <laughs> Nerede yazıyor bu kural? İşte herhangi bir kuralı göndermiş ama demiyor ki, bakın tekrardan söylüyorum, demiyor ki elli bin kazanınca çekeceksin diye. Yani çekemezsin, maksimum beş katı çekebilirsin. Al işte adam diyor zaten. Kaç defa e, şeyi tamamladım kuralı falan filan ama yine de ödediniz, kısacası bu. İşte bu arkadaşlar, yani bugün de bu siteyi ifşa ettik. Ay gerçekten çok kötü hissettim kendimi ya. Of. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha büyük bir kitleye ulaşabilmesi için lütfen herkes bir beğeni bir de yorum atabilir mi? Ee, diğer arkadaşlarımız görsün ve bu siteye fazla güven e, vermesinler. Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.